Arkadaşlar merhaba. Bir soruya bir konu geometri videosuna hoş geldiniz. Sorumuza geçiyoruz. K noktası O merkezi çeyrek çemberin üzerindedir. B, P, O noktaları doğrusal. B P uzunluğu on yedi santim ve O P uzunluğu yedi santim olduğuna göre K P uzunluğu kaç farklı tam sayı değeri alabilir diyor. Şimdi arkadaşlar çemberimiz çeyrek çember olduğunu belirtmiş. O zaman O açısı kaç derecedir? doksan derecedir arkadaşlar. Şimdi şekle baktığımız zaman bu çemberin yarıçap uzunluğu ne kadar? on yedi, yedi daha şu uzunluk yarıçaptır. yirmi dörttür. O zaman A O uzunluğu da yirmi dörttür. Evet. Şimdi arkadaşlar bizden istenen K P uzunluğu kaç farklı tam sayı değeri alabilir diyor. O zaman ben K P'yi üçgen içine almam lazım. Ondan dolayı arkadaşlar K ile O noktası ne yapıyorum? Birleştiriyorum. Bir üçgen oluşturuyorum. K O P üçgeni oluşturuyorum ve P, K P uzunluğu ne oldu? Üçgenin bir kenarı olmuş oldu. Şimdi bizden istenen bu uzunluğun alabileceği tam sayı değerleri kaç tanedir diye soruyor. Pekala bu K O uzunluğu ne kadardır? Yarıçap olduğundan dolayı bu uzunluk da yirmi dört olacaktır. Şimdi arkadaşlar bu üçgene baktığım zaman x'in alabileceği tam sayı değerleri kaç tanedir diye sorduğumuzda e, üçgen olma şartından dolayı x uzunluğu her zaman diğer iki kenarın toplamından küçük. Yani yirmi dört artı yediden küçük. Farkından ise her zaman büyüktür. Yani yirmi dört eksi yedidir. yirmi dörtten yedi çıktı on yedi. Küçüktür x. O da küçüktür yirmi dört, yedi daha otuz bir yapar. Yalnız burada şuna dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Bu üçgenin içindeki açılarda, üçgenin açılarından herhangi bir tanesinin dar veya geniş açı olduğunu biliyor muyum? Evet biliyorum. Bakın bu açı doksan dereceden küçük olan açıdır. Yani bu alfa açısı doksan dereceden küçüktür. Şimdi eğer bir açı doksan dereceden küçükse açı şartını uygulamamız lazım. Açı şartı dediğim şey şudur arkadaşlar. Eğer bu alfa açısı doksan derece olsaydı, alfa doksan derece olsaydı, olsaydı arkadaşlar yedi ile yirmi dördün arasındaki açı, yani bu açı doksan derece olduğu zaman x uzunluğu kaç olur? yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni oluşurdu. Özel üçgen. Ama bu alfa açısı doksan dereceden küçük ise açı küçülürse arkadaşlar karşısındaki kenarda küçülür. O zaman x ne olur? yirmi beşten küçük olacaktır. Demek ki ikinci şartımızda arkadaşlar x ne olacak? yirmi beşten küçük olacak. Bu x'i ne yapıyoruz arkadaşlar? Birleştiriyoruz. Birleştirdiğim zaman iki tane eşitliği birleştirirken küçüğün en büyük değeri alınır. on yedi.
Büyüğün ise en küçük değeri alınır. otuz bir, yirmi beş. En küçük değerini alıyorum yirmi beş. Demek ki arkadaşlar x değeri on yedi ile yirmi beş arasında tam sayı değeri e, kadardır. O zaman hangi sayıları alabilir? on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. Sayıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane tam sayı değeri alabilir. Cevap Bursa. Yalnız burada bir kuralı hatırlatmak istiyorum. Biz şimdi bu x'in alabileceği değerleri bulurken tek tek ne yaptık? Saydık. İstersek arkadaşlar saymadan da bulabiliriz. Şöyle bir kuralımız vardı. Bu x'in alabileceği kaç tane tam sayı değerini bulmak için büyük sayıdan küçük sayı çıkartılır. Eğer ikisinde de eşitlik yoksa, burada eşitlik yoksa bir çıkartılır. yirmi beşten on yedi çıktı sekiz, sekizden bir çıktı yedi. Yine cevap ne oldu? yedi oldu. Doğru cevap Bursa diyoruz.